Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Sevgili izleyenler, hoş geldiniz.
Arkadaşlar, çoktandır istenen bir videoyu şu anda çekmiş bulunmaktayız.
iki bin yirmi ikinin ortalarından beri istenen, güncellenmesini beklediğiniz bir videoydu. Ve bugüne kısmetmiş.
Geldi.
Geldi. Evet.
Yine iki bin yirmi ikide kış aylarında çektiğimiz bir video Kanada'daki aylık masraflarımız. Ve iki bin yirmi üçün yine başında bir ay geçtikten sonra bu yeni zamlar vesaire geldikten sonra, e, yenisini çekelim.
Arkadaşlar, videoya başlamadan videoyu en başından likelamayı unutmayalım lütfen. Like butonuna bas bas bas.
Like, yorum, Allah'ına verdiyse. <laughs> Bakalım kaç bin like gelecek.
Hadi bakalım. Kaç bin like gelecek bakalım, göreceğiz. Videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, biz önceki videomuzla karşılaştırmalar da yapacağız. Şunu sadece belirtelim. Gelirimizde bir değişiklik yok. Gelirimiz aynı.
Geçen seneki gibi. Geçen seneki videomuzdan görebilirsiniz bunu.
Evet. Şimdi bakalım giderimizde ne değişmiş? Ne kadar bir fark var? Hepsini göreceğiz.
Meltemciğim, en büyük gider kalemimiz olan, belimizi büken, bizi uğraştıran, çalıştığımız paraları götüren, birikimimizi <laughs> en büyük bizim masrafımız nedir?
Birikimimizi yiyen. Maalesef ki kira.
Kira, evet. Kiramız geçen sene bin dokuz yüz yirmi beş Kanada dolarıydı arkadaşlar. Ev turu videomuzu da görmüşsünüzdür evimizi zaten. Bir oda, bir salon, bir evimiz var. Instagram sayfamızda da fotoğrafları var. Bu sene malum enflasyon vesaire gibi nedenlerden dolayı kiramıza zam yapıldı. Ne kadar zam yapıldı ama yani?
Ama zaten enflasyondan dolayı mı kiraya zam yapıldı? Her sene yapılan bir şey değil mi zam?
E, enflasyon oranını da arttırmadığı için kiramızı aslında haklısın. Her sene kiralarda artış oluyor. Devletin önerdiği kira artışı yüzde iki buçuktu. O yüzden bizim ev sahibimiz de bize yüzde iki buçuk zam yaptı. Ama tabii biz kondoda yaşıyoruz. yüzde on da olabilirdi, yüzde on beş de olabilirdi. Yani tamamen orada birazcık ev sahibinin de inisiyatifine kalıyor olay. Ve sizin aranızdaki diyaloğa, anlaşmanıza vesaireye kalıyor.
Evet. Bir de ya geçen haftaki ya ondan önceki paylaştığımız taşıma ile ilgili olan videolarda bir yorum geldi. Eğer kondo iki bin on sekiz Kasım'ından önce yapıldıysa devletin belirlediği oranda artış yapılıyormuş kirada. Yani bunu bir takipçimiz bize yorum olarak yazdı. Ben bilmiyordum açıkçası bunu. Ama eğer iki bin on sekiz Kasım'ından sonra yapılmış, yani kendisinin de yorumda bahsettiği gibi brand new bir kondoysa, hiç yaşanmamışsa o kondoda, burada, buradaki ev sahipleri istediği oranda artış yapabiliyor size arkadaşlar. O yüzden taşınacak kişiler, eğer yorumları okumuyorsanız takipçilerimiz, bu önemli bir yorumdu. Bunu biz şimdiden buradan bildirelim ki herkes duymuş olsun. Buna dikkat edebilirsiniz yani.
Evet. Ya ben iki bin on sekiz mi yılından emin değilim ama arkadaş öyle diyor. Siz yine de yılına bakarsınız. Ben emin değilim yani internetten bakmadım. Ama böyle bir kural olduğunu biliyorum. Ben de duymuştum daha önce.
Ve kiramız güncel olarak bin dokuz yüz yetmiş üç Kanada doları oldu arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi beşti, bin dokuz yüz yetmiş üç Kanada doları oldu. Yani bizim için gayet iyi bir kira artışıydı. Mutlu olduk yani. Daha fazla olmadığı için. Elektrik olarak kırk beş dolar demiştik geçen sene. kırk beş elli dolar demiştik hatta. Bu sene de yine aynı civarlarda ama ben elli dolar diyorum. Enerji fiyatlarında birazcık artış oldu. O yüzden biz de elli doları baz alalım dedik. Geçen sene de kırk beş doları baz almıştık. Bu sene de elli doları baz alıyoruz. Elektrik aylık ücretimiz elli dolar diyelim.
beş dolar zam gelmiş.
Evet. Ama geçen sene kırk beş dolar olan sigortamız bu sene otuz altı dolar yirmi beş sent oldu arkadaşlar.
Nasıl ya?
Nasıl oldu? Biz bir sigorta firmasıyla çalışıyoruz. Nedenini bilmiyorum. Böyle sigorta şirketlerinde çalışan bir arkadaş varsa belki yorumlarda yazar. Bir sene düzenli ödediğimiz için diye düşünüyorum. Böyle bir indirim yaptılar herhalde. Belki de sigortamızı değiştirmeyelim diye vesaire de olabilir. Nedenini bilmiyorum. Ama bir indirim oldu. Biz de hiç sesimizi çıkartmadık. Yani ben daha doğrusu Meltem'in daha yeni haberi oldu ama <laughs> ben de hiç sesimi çıkartmadım.
Evet.
Aylık hesabımdan otuz altı dolar yirmi beş sent kiracı sigortası çekiyorlar. Ve bir soru gelmişti. Kiracı sigortası yapmak zorunda mıyız? Evet arkadaşlar, yapmak zorundasınız. Allah göstermesin, evinize bir zarar gelirse o masraflarınızı karşılayabilmeniz için kiracı sigortası yapmanız gerekiyor.
Yani tabii bu kira sigortalarının da kapsamları var sanırım, değil mi? Kapsamına göre ücret artıyor. Ne kadar büyür, büyürse o kadar artıyor yani şey, ücret.
Evet. Bazen ev sahibi söylüyor, şunun altında kalma, şu kadar coverage olsun, bu kadar koruması olsun falan diye de diyor. Bizim ev sahibimiz söylemişti.
Öyle mi?
Aynen.
Ondan haberim yok.
<laughs>
Dünyadan haberim yok.
Biz hallediyoruz reis, sıkıntı yok.
Güzel, sen hallediyorsun bayağı her şeyi.
<laughs> Geçen seneki videomuzda Meltem'in çok şaşırdığı, hatta alnına bilmiyordum yazdığı benim aylık telefon masrafım yüz otuz iki buçuk dolardı geçen sene. Nedeni?
Artık, artık adım adım takip ediyorum.
Aynen, Meltem takip ediyor şu an.
<laughs>
Ama ne oldu? Telefon borcum bitti. iPhone almıştım çünkü. iki sene ödemiştim. Telefon borcum geçen sene Aralık'ta bitti. Ve ben Rogers kullanıyordum. yirmi gigabayt internet, sınırsız konuşma vesaire. Ben Rogers'tan hattımı, Rogers hala pahalı kalacaktı bu arada. yetmiş beş dolar olarak kalacaktı yirmi gigabayt internet ve sınırsız konuşma ve mesajlaşma için. Ben Fido'ya yazdım. Boxing Day miydi, Black Friday miydi hatırlamıyorum. Böyle bir dönemde Fido'ya yazdım. Dedim ki ben, e, değiştirmek istiyorum servis provider'ımı. Başka bir şeyde çalışmak istiyorum. Sizle çalışabilirim, bana bir, e, teklif sunar mısınız dedim. Ben şu an bu kadar ödüyorum dedim. Onlar da bana dediler ki sana on beş ay boyunca yirmi gigabayt internet ve sınırsız konuşma, aynı haklara sahip olacaksın. otuz dolar, e, artı vergisi var bunun. Herhalde otuz dört dolara falan tekabül ediyor şu an. Hatırlamıyorum. on beş aydan sonra da elli beş dolar olacak bu dedi. Ya elli beş dolar artı vergi olması bile süper benim için. Çünkü yetmiş beş dolar artı vergisini ödüyordum yani bir önceki anlaşmada. Telefonumda aylık yüz otuz iki buçuktan otuz dört dolara düştü arkadaşlar. Burada bir alkış.
Baba benden az ödüyorsun. Genelde benden fazla ödersin böyle şeyleri.
Evet, senden az ödüyorum. Senin çünkü Fido'ya yazıp bir indirim alman lazım. Sen de şimdi sıra sana geldi. Onu konuşalım.
Şimdi abi bana ne yap ne yapar bu Fido abi?
Sana ben şimdi sana özel bir fiyat vereceğim şimdi, tamam mı? Bak sana bu olur Meltemciğim.
Tamam.
Bir saniye yazıyorum. Sana en son bu olur. Aramızda kalsın.
Tamam.
Bu fiyatı kimseye söyleme.
Geçen sene e, telefon faturamı doksan iki dolar ödüyordum. Bunun içinde telefon taksidim de dahildi. Fido'ya ödüyordum. Ve on gigabayt internetim vardı. Bu yıl elli altı dolar ödüyorum. Çünkü telefonumun taksidi bitti. Ve hala on gigabayt internete elli altı dolar ödüyorum. Ve bununla ilgili bazı deal'ları kovalamam gerek. Fido'ya yazacağım. Biz öğrenciyiz, çalışmıyoruz. Yok mu sizin loyal customer'ınızda? dört sene olmuş, dört buçuk sene. Bana yok mu bir otuz gigabayt yirmi dolara bir deal diyeceğim.
Çünkü ben, çünkü ben senden on gigabayt daha fazla internet kullanıyorum. İki katı fazla internetim var ve otuz dolar artı vergi ödüyorum. Yani sen iki katı pahalı ve anladın mı demek istediğimi? İki katı pahalı kullanıyorsun ve iki katı az internet kullanıyorsun.
Doğrudur.
Yani deal'ın hiç iyi değil şu an, mutlaka bir offer alman lazım.
Ya bu deal yani
I was like you know.
deal'lar olmamış yani. Evet arkadaşlar. Ve telefonu da biliyorsunuz ki Apple'a verdirdim. Recycle değil. iPhone on bir seni çok seviyordum. Verdim o telefonu. iki yüz elli dolarda bu telefonu alırken, şu an çekimi yapan telefon alırken iki yüz elli dolarda bir indirim aldık. Ve artı onun da taksidi var aylık kırk dolar.
Yok. Onun taksidini hemen söyleyeyim. Ben buraya yazdım. Senin aylık ma- te- taksidin kırk yedi dolar. Haberin olsun.
kırk yedi.
<laughs>
Peki. E, bunu şey yapılmaz. kırk mı kırk yedi mi? Ne? kırk yedi dolar arkadaşlar. yedi doların lafı yapılmamalı.
Aynen.
Bu da bir gider o zaman. kırk yedi dolar iPhone taksidi ödüyoruz, iPhone on dört.
Evet. Yani aslında senin bu doksan iki dolarlık şeyin birazcık artmış oldu. elli altı artı kırk yediden yüz dolar üstüne çıkmış oldu doksan iki dolarken, haberin olsun.
Ben bu videoyu kapatır kapatmaz Fido'ya yazıyorum.
<laughs> Okey. Burada senin birazcık artışın var. Benim bayağı bir düşüşüm var. O yüzden birazcık orada dengeliyoruz.
Evet. Sen o yüzden çok mutlusun.
Evet, benim keyfim çok yerinde.
Benim, benim olayımdan da çok mutsuzsun.
Evet, seninkini düzelteceğiz bakın, merak etme.
Tamam. Hemen ben bir çayları koyayım, geliyorum arkadaşlar.
Aynen, bir çayları alalım sana zahmet.
Yeşil çay.
Telefon masraflarımızı da söyledikten sonra yol masrafına gelelim. Geçen sene <laughs> geçen sene yol masrafımız yoktu. Covid vardı, lockdown vardı, dersler online'dı. Ben işe daha az gidiyordum. O yüzden yol masrafımız yok gibi bir şeydi.
Evet.
Yani yol masrafımız geçen sene benimkisi yetmiş dolarmış, seninkisi seksen dolarmış. Şimdi
Şimdi lanet olsun, her gün okula gidiyorum.
Senin yüz kırk dolar, benim de yüz kırk dolar.
Ve çok pahalı ve T T C çalışmıyor. Gerçekten Allah onları bildiği gibi yapsın. Karlı fırtınada insanları nasıl mağdur ettiler arkadaşlar. Instagram'dan bizi takip edenler görürler. Biz bize Kanada sonu iki aile Instagram hesabımızdan. Dün oldu ve güvenlik sıkıntısı da var. Bir sürü bıçaklanma olayları, işte bilincini kaybetmiş evsiz ya da bilincini kaybetmiş evi olan insanları, insanlardan kendimizi korumak için biber gazı taşımamız bile yasak.
Evet.
Böyle bir saçmalık olamaz arkadaşlar. Bu aralar çok bu konuyla ilgili sinirliyim yani.
Ve böyle Meltem'in de dediği gibi böyle şikayet edilen şeylerin çok olmasına rağmen normalde çalışmayan metrolar, metrolar karda hali, haliyle hiç çalışmıyorlar. Böyle olmasına rağmen üç yirmi olan tek basımlık, e, Presto ücreti, Akbil, daha önceki videolarımızdan bilen bilirsiniz. Akbil ücreti üç yirmiden üç otuza çıkacak arkadaşlar. Bir de on sent zam yapıyorlar. Bunu da şuna şey yapıyorlar, işte kaliteyi daha çok arttıracağız vesaire falan filan.
Abi hangi kalite? Şurada on yıldır metro inşaatı var ya.
Aynen.
Hangi kalite yani?
Biz zaten kalitenin artmasını istemiyoruz. Sadece normal çalışsınlar yeter. Saatinde gelsin, saatinde gitsin. Metro bizi istediğimiz yere götürsün. Bu kadar yani. Başka bir beklentimiz yok. Maalesef ama bu kötü kaliteye rağmen, kalitesizliğe rağmen hatta bir de on centlik zam yapıyorlar. on cent büyük bir para değil ama keşke üç yirmilere, üç otuzlara değse de biz de versek o parayı. Türk marketi demişiz ve market demişiz. Market masrafımız aylık iki yüz seksen dolarmış. Bu önemli bir kalem bu arada gerçekten. Geçen seneki videomuzda iki yüz seksen dolarmış. Bu sene arkadaşlar o bir dört yüz dolar oldu diyebiliriz. Fiyatlar arttı. Yani yumurtanın fiyatı geldiğimizde iki iki buçuk dolardı. on ikili yumurta şimdi dört yüz dolar oldu. Ki şey pardon.
dört yüz dolar. Wow.
<laughs> Pardon.
Türkiye'de bile bu kadar artmadı ya.
<laughs> Venezuela'ya olduk birden. Ya iki buçuk dolardı dört dolar oldu arkadaşlar on ikili yumurtanın fiyatı. Ondan sonra kefir, düzenli kefir iç, içiyoruz biz. Mesela dört buçuk dolardı, altı dolar falan oldu. Böyle bir dolar, iki dolar falan derken
Ekmek fiyatları arttı açıkçası. O da yani neredeyse iki katına çıkan ekmekler var.
evet.
Kullandığımız ekmekler. Meyve sebze fiyatları da bir tık arttı.
Makarna arttı. Bunlar bizim en çok har-
Makarna arttı. Makarna hele yani bir buçuk dolar aldığımız şu an neredeyse dört dolar olmuş. Ona şok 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 geçiyoruz yani.
Evet.
üç tanesini beş dolar aldığımız bir işte gluten free makarna vardı.
Evet.
E şu an üç tanesi neredeyse yedi sekiz dolara satılıyor yani.
Evet.
Tanesi üç dört dolara satılıyor, öyle söyleyeyim. Neyse.
Kalem kalem baktığımızda çok ufak gibi görünüyor ama işte mesela bu seneki market fiyatımız, markete harcadığımız para aylık dört yüz dolar oldu arkadaşlar.
Geçen sene de biliyorsunuz arkadaşlar her şeyi bu Kanada marketlerinde bulamıyoruz. O yüzden tabii ki de Türk marketlerini kullanıyoruz. Ve geçen sene aylık ortalama yüz dolar masraf yapıyormuşuz Türk marketlerinden. İşte çayıdır, peyniridir, zeytinidir. Şu anda Türk marketlerinin maliyeti de yüz elli dolar olmuş.
Tabii burada bütün kalemler yani bu kadar arttı demiyorum. yüzde elli bir artış yok. Ama artış var. Bir de bizim aldığımız başka ürünler olmaya başladı. Onları falan sevdiğimiz başka şeyleri de yemeye başladık. Ondan dolayı da yüz elli dolar diyebiliriz Türk marketine.
Evet. Bir de Türk marketleri burada bayağı aşırı geliştirdiler kendilerini yani. Bir sürü şey getiriyorlar artık.
Evet.
E, şimdi de şey örnek veriyorum. Turşuyu normal marketten almak yerine oradan almaya başlıyorsun falan. Bunun dengesi biraz değişiyor açıkçası yavaş yavaş. Bir de Dollarama masraflarından bahsetmişiz geçen sene. Biliyorsunuz işte bazı deterjanlar, sabunlar, ufak tefek tuvalet kağıtları falan Dollarama'dan alışverişini yapıyoruz. Ve Dollarama'da artık en üst sınır dörttü. Şimdi artık beş oldu. E, her şeyin fiyatı da ona göre arttı. O yüzden de Dollarama fiyatı elli dolardan altmış dolara çıktı bu sene. Öyle yani Dollarama da zamlandı. Tek güvendiğimiz dağlara da karlar yağdı.
Aynen, Dollarama'ya da.
Bir de şey demiştik yine geçen dönem, e, geçen sene. Hani her yer kapalı olduğu için çok dışarıdan yemek yemiyorduk açıkçası. Daha çok evden, evde tüketiyorduk. Şimdi tabii her yer açık. Maalesef bu kötü bir şey.
<laughs> Affetmiyoruz.
Evet, bir de etrafımızı iyice keşfettik artık yani. Bir de sürekli okuldasın, stajdasın, oradasın, buradasın. E, her yere de evden yemek götüremiyorsun.
Evet.
Hazırlayacak vaktin olmuyor bazen. O yüzden de dışarıdaki tüketimler arttı. En basitinden okulda bir şişe su alıyorum. dört dolar neredeyse. üç doksan beş mi ne? Humber'da.
Sana bir tavsiyede bulunayım mı?
Söyle.
Okulun içinde Starbucks var ya.
Aa.
Git o Starbucks'a. De ki ben venti size su alabilir miyim de. Ücretsiz.
Ama stüdyoya o yani evet şişe olması gerekiyor.
Ağzı açıksa sıkıntı mı oluyor? Aa, okey.
O bile yasak da yani hadi ona da bir şey demiyorlar.
Tamam yani ben öyle söyleyeyim.
Maalesef. Neyse, restorandan bahsediyorduk. Geçen seneki videoda haf- haftalık altmış dolardan demişiz restoran masrafımızı, dışarıda yeme içme ortalama tabii. Ee, yani aylık iki yüz kırk dolar ediyor. Bu yıl da üç yüz elli dolar demişiz yine dışarıda yeme içmeye. Biz dışarıda çok lüks yemiyoruz bu arada. Genelde bir sushi, işte ne bileyim hamburger yeriz, bir şey yeriz. Yani çok dışarıda içmeyiz falan da. O yüzden de yine de baktığın zaman dışarıda çok harcama yapmıyoruz.
Total geçen seneki aylık masraflarımız üç bin yüz yetmiş dokuz Kanada doları iken bu sene Acun gibi hissediyorum kendimi şu anda. Bu sene üç bin dört yüz otuz altı Kanada doları olmuş. üç bin dört yüz otuz altı Kanada doları bu seneki aylık masraflarımız. Arada ne kadar bir fark var hesaplayayım. Arada iki yüz elli yedi dolarlık bir masraf var. Ama ya ar-, zaten daha fazla bu arada.
Hissedilen daha fazla gibi.
Yani iki yüz elli yedi dolar sadece bu kalemler arasındaki fark arkadaşlar. Bizim başka masraflarımız da var tabii ki. Bunlar çok temel şeyler yani.
Kendimize.
İnsanca yaşayabilmek için. O yüzden bunun dışındaki harcamalarımızı buraya yazmadık. Bunlar içinde bile değişenler olacaktır. Daha önceki videomuzda da söylediğimiz gibi arabası olan insanların işte sigorta masrafı, yakıt masrafı, arabayı e, cash almadılarsa, taksit aldılarsa aylık araba masrafları olabilir. Taksit masrafları. Çocuk varsa çocuk için ayrı masraflar olabilir. Bunlar iki tane genç, yeni evli bir çiftin işte aylık aşağı yukarı temel ihtiyaçlarının olduğu bir masraf. Size de örnek olsun diye söylüyoruz. Fiyatlar da bu şekilde artmış.
Bir de şöyle bir durum da var bu arada. Biz Farmboy'dan alışveriş yaptık. Birkaç kere işte YouTube'da, Instagram'da falan paylaşımda bulunduk. İşte daha uygun marketler var. Niye oradan alışveriş yapmıyorsunuz diyorsunuz. Farmboy evimizin dibi. Bir de çok böyle markete ayıracak kadar, toplu taşımayla bir saat gidip gelecek kadar vaktimiz yok. No Frills ya da Freshco gibi uygun fiyatlı marketler bize uzak yani, yakınımızda yoklar.
Walmart.
Ya da Walmart. Hani o yüzden burayı tercih ediyoruz. Hem zamandan hem de zaten oraya giderken yok Uber alman gerekiyor, yok otobüs alman gerekiyor falan filan. Hem bu masrafları da buna ekleyince aynı şeye denk gelmiş oluyor herhalde.
Kesinlikle öyle.
Costco'dan da alışveriş yapmıyoruz. Costco da bize çok uzak. Costco'dan alacağımız toplu şeyleri evimizde sığdıracağımız yer yok. Biz azar azar alıp onlar bozulmadan ya da yiyecekler bozulmadan ya da işte çürümeden tüketip öyle alıyoruz diyelim.
Bu arada aslında burada da bir sorunuzun geldi aklıma, yine sizden gelen sorular. Niye hani araba almıyorsunuz falan diye. İşte araba alsak mesela o zaman belki markete falan dediğiniz gibi gidebiliriz ya da ne bileyim başka işlerimiz, işe gitmeyiz arabayla ama belki Meltem okula gider vesaire. Hani birkaç şeyi kolaylaştırır ama aradaki fark işte o bin dolarlık masraf, bunları değer mi değmez mi diye baktığımızda biz de değmeyeceğini düşünüyoruz. O bin doları oraya vermeye gerek yok diyoruz. Bu yüzden araba almadık geldiğimizden beri. Biliyorsunuz dört seneye aşkın Kanada'da yaşıyoruz. Kanada'da araba mecburiyet mi? Hani alsak olur mu, almasak olur mu gibi soruyorsanız da ya çocukluysanız kesinlikle alın. Çocuğunuz varsa, ben olsam ya çocuğumuz olsa arabam olur kesinlikle. Acil bir şey olduğu zaman vesaire ya da üşümesin diye. Ama hani çocuğunuz yoksa ve merkezi bir yerde yaşıyorsanız, metroya yakın yaşıyorsanız, iyi veya kötü bir şekilde çalışıyor yani arada. Ondan sonra o zaman çok ihtiyacınız olmuyor. Bir de biz Uber falan da kullanıyoruz yani. Uber'e falan biniyoruz ihtiyacımız olunca veya taksiye. Ama yine de kârdayız yani. O yüzden araç almıyoruz şimdilik. Ama ileride alabiliriz. İşlere bağlı diyelim. Aylık masrafları videomuz bu kadardı. Geçen seneki aylık masraflar videomuz iki binden fazla like aldı. Ee, ben Meltem'e sormuştum kaç like gelirse, kaç bin like gelirse ev turu videosu çekeriz diye. Siz de sağ olun iki binden fazla like'la bizi, bize bu mesajı verdiniz. Biz de ev turu videomuzu çekmiştik. Meltem sıfır bin like yeter demişti. Biz ufak bir kanalız demişti. <laughs> Ondan sonra beş yorum gelirse çekeriz demişti. Yine yüzlerce yorum geldi, onlarca yorum geldi. Bunlar için de çok teşekkür ediyoruz.
Umarım bu videomuz size bir referans olur. iki bin yirmi üçte Kanada'ya taşınacak dostlarımız için, arkadaşlarımız için bir referans olur. Aşağı yukarı neye ne kadar vereceğiniz. Bu arada bir parantez içinde bir şey daha söylemek istiyorum. Ev fiyatları bu buralarda değil arkadaşlar maalesef. Yani siz bir kondoda kalacaksanız belki de iki bin dolara bu şartlarda kalamayabilirsiniz. Birazcık daha yukarılarda olabilir. iki yüz dolar, üç yüz dolar daha yukarıda olabilir. Apartmanda kalacaksanız birkaç yüz dolar daha aşağıda da olabilir bu arada. Ee, o yüzden fiyatları tabii siz kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Yani aşağı yukarı bu civarda size bir referans olacak bir video bu sadece.
Aşağıya yorumları bekliyoruz. Bizim verdiğimiz bilgilerin üzerine katabilecek bilgisi olan varsa, e, katkı sağlayacak herhangi bir yorumu zaten pinliyoruz arkadaşlar.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Videoyu likelamayı unutmayalım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Umarız faydalanacağınız bir video olur. Bir video olur dedim yalnız, canım, canım video çekiyor yani.
Midye de olabilir. Rıza'cığım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.